Değerli dostlar, herkese merhabalar. Eğitimin felsefi temellerinin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Şimdi ben son olarak naturalizm felsefi akımını anlatmıştım. Şimdi çok güzel bir soru hazırladım. Neden çok güzel bir soru diyorum kendi soruma? <laughs> Yani normalde kendi sorularımı böyle sert bir şekilde eleştiririm, onu söyleyeyim. Ama neden böyle hani çok güzel bir soru diyerek başlıyorum? Yani çünkü biraz uğraştıracağını düşünüyorum sorunun sizi. Birazcık da düşündüreceğini düşünüyorum. Yani ben sorunun güzelliğine aslında şu mantıkta bakıyorum. Çözenleri ne kadar düşündürür, çözenleri ne kadar araştırmaya sevk ederse benim için soru o kadar güzel demektir. Hani ben yazdığım için değil, onu da söylemiş olalım. Hadi gelin bir bakalım. Şimdi birinci soru bize diyor ki, öğrencilerine bir örnek olay izleten sosyal bilgiler öğretmeni Su Hanım öğrencilerinin aşağıdaki değerlendirme formunu doldurmalarını istemiştir. Yani bir örnek olay izletmiş, sonra bir değerlendirme formu vermiş, bu değerlendirme formunu doldurun demiş. Şimdi olaydaki İrlandalı boksörün kendisine saldıran kişilere şiddet kullanarak karşılık vermesiyle ilgili. <laughs> Bu değerli dostlar biliyorsunuz bir dönemler İstanbul'da İrlandalı bir boksörle çevredeki esnaf arasında bir tartışma yaşanmış. Tartışma akabinde fiziksel şiddete <laughs> dönüşmüştü. İşte bu örnek olayı izletmiş demek ki öğretmen ki. Sonra da demiş ki bu değerlendirme formunda e, olaydaki İrlandalı boksörün kendisine saldıran kişilere şiddet kullanarak karşılık vermesiyle ilgili tahmini sebepler e, demiş. Ve bu tahmini sebeplerle ilgili evet hayır değerlendirmelerini yapmalarını istemiş. Tamam, bunu bir anladık. Şimdi devam ettik. Su öğretmen öğrenci formlarını inceledikten sonra demek ki hala Darwin'den farklı düşünenler var sorumunu, yorumunu yapmıştır. Buna göre öğretmen numaralanmış ifadelerle ilgili aşağıdaki cevapların hangisini gördüğünde bu yorumu yapmıştır. Şimdi değerli dostlar şöyle yapacağız. Bu değerlendirme formunu Darwin'e göre düşünerek cevaplayacağız. Peki hocam Darwin hangi felsefi akımın bir araştırmacısıydı? Hemen şunu söylediğinizi duyar gibiyim. Hocam naturalizm akımının bir araştırmacısıydı. Çok güzel. Şimdi biz Darwin ve naturalizm akımına göre değerlendirip buradaki evet hayırları kullanalım. Peki olaydaki İrlandalı boksörün kendisine saldıran kişilere şiddet kullanarak karşılık vermesiyle ilgili. Boksörün babası da mücadele sporcusudur. Şiddet kullanmasının sebebi genetiktir. Şimdi değerli dostlar, eğer öğrenciler Darwin'le aynı şeyi düşünüyorlarsa bu verilen tahmini sebebe evet demeleri gerekir. Doğru mudur? Yani buna evet diyecekler. Çünkü aslında canlıların ve varlıkların davranışlarının altında genetik yatkınlıklar ve genetik sebepler olduğunu düşünüyordu naturalistler ve Darwin. Dolayısıyla da burada evet cevabını kullanması gerekir. Hani şimdi öğretmen şey diyor ya, Su öğretmen öğrenci formlarını inceledikten sonra demek ki hala Darwin'den farklı düşünenler var yorumunu yapıyor. Şimdi biz önce buradaki formu Darwin'e göre bir dolduralım. Yani bizim cevaplarımız Darwin'e göre cevaplar olacak bu arada. Onu da bir söyleyelim. Geldik ikinciye. Boksörün yıllardır yaptığı spor Vücudunda yıkıma sebep olmuştur. Şiddet kullanmasının sebebi yıkıma uğrayan vücudunun sebep olduğu bozulmuş psikolojisidir. Şimdi burada aslında insanın psikofizyolojik bir varlık olarak görüldüğüne dair bir e, durum söz konusu ve insan psikofizyolojik bir varlıksa, yani insanın psikolojisini fizyolojisi belirliyorsa, demek ki aslında biz insan davranışlarının temelinde fizyolojik süreçlerin olduğunu düşünüyoruz ve bir naturalist anlayışla bu değerlendirmeyi cevaplayacaksak buna da evet dememiz gerekir. Yani biz Darwin'e göre cevaplıyorsak bunun cevabının da evet olması gerekiyor. Devam. üç. Boksör yabancı bir ülkededir. Bakın çevresine vurgu yaptı. Boksör yabancı bir ülkededir. Tanımadığı bir çevrede bulunmasının oluşturduğu tedirginlik şiddet kullanmasına sebep olmuştur. Yani o aslında yabancı bir çevrede, yabancı bir çevrede olduğu için tedirgin, tedirgin olduğu için de risk faktörlerini daha fazla değerlendiriyor ve şiddete başvuruyor dedi. E şimdi aslında Darwin ve naturalistler insanın davranışlarının ve insanın eylemlerinin çevreye bir uyum olduğunu söylüyordu. E burada da neden şiddet kullanıyor? Çünkü tanımadığı bir çevrede, o yüzden tedirgin, çevreye uyum sağlamak için de şiddete başvuruyor. Dolayısıyla çevreye uyum olduğu için eğer biz Darwinci bir bakış açısıyla bu soruya yaklaşacaksak bunu da evet şeklinde değerlendirmemiz gerekiyor. Bakın değerli dostlar, burada şöyle bir durum var. Şimdi Su öğretmen şey diyordu ya, demek ki hala Darwin'den farklı düşünenler var. Eğer Su öğretmen öğrencilerinin birinci tahmini sebebi hayır olarak değerlendirdiklerini görüyorsa bunu söyleyebilir. İkinci tahmini sebebi hayır olarak değerlendirdiklerini görüyorsa bunu söyleyebilir. Üçüncü tahmini sebebi hayır olarak değerlendirdiklerini görüyorsa yine bunu söyleyebilir. Şimdi devam ettik, dört ve beşe geldik. Diyor ki boksör güçlü bir adalet inancına sahiptir. Şiddete başvurmasının sebebi adalete olan bu inancıdır. Bakın değerli dostlar, burada şuna dikkat edin. Davranış boksörün inancına indirgeniyor. Yani aslında davranış boksörün zihin dünyasından, iç dünyasından başlıyor ve dışa doğru çıkıyor. İşte bu idealizmdir. Bakın bunu evet olarak değerlendirirseniz Darwinci bir anlayışa sahip değilsiniz demektir. Bunu hayır olarak değerlendirdiğinizde Darwinci bir anlayışla değerlendirdiğiniz demektir. Çünkü Darwin işte inançların eylemleri belirlediğini düşünmez. Eylemleri ne belirler? Çevreye uyum yeteneği belirler. Çevreye uyan varlık hayatta kalır. Çevreye uymazsan hayatta kalmazsın. Böyle bir anlayışı vardır Darwin'in. Dolayısıyla eğer, eğer biz Darwinci bir bakış açısıyla yaklaşacaksak burada değerlendirmenin hayır şeklinde yapılması gerekiyor. Devam ettik. beş. Boksör şiddet kullanarak kendini savunduğunda iletişim kurmaktan daha az zarar gördüğü için bu yolu seçmiştir. Yani aslında pratik sonuçlara bakıyor. Diyor ki iletişim kursaydı daha çok zarar görürdü. Şiddet kullandığında boksör kendisi açısından daha az zarar gördü ve pratik sonuçlara bakarak daha az zarar görmek için bu eylemi yaptı diyor. Dolayısıyla değerli dostlar, bu sebep de pragmatik bir sebeptir. <coughs> Çok pardon. Pragmatik bir sebep olduğu için de Darwin'e göre değerlendiriyorsak bunu yine hayır şeklinde değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi değerli dostlar, burada yeşil şeklindeki değerlendirmeler, yani yeşil renk kullanılarak yapılan değerlendirmeler Darwin'e uygun değerlendirmelerdir. Darwin'den farklı değerlendirmeler ise bu kırmızıyla yapılan değerlendirmelerdir. Yani siz bu sebepleri kırmızıyla değerlendirirseniz Darwin'den farklı düşünmüş olursunuz. Yeşille değerlendirirseniz Darwin ve naturalistlerle aynı şeyleri düşünmüş olursunuz. Şimdi haydi gelin bakalım.
Buna göre öğretmen numaralandırılmış ifadelerle ilgili aşağıdaki cevapların hangisini gördüğünde bu yorumu yapmıştır. Ne diyordu? Demek ki hala Darwin'den farklı düşünenler var. Şimdi Darwin'den hala farklı düşünenler var dediğine göre bir, iki, üçü hayır olarak işaretlendiğini gördüyse bu yorumu yapabilir. dört ve beşin de evet olarak işaretlendiğini gördüyse bu yorumu yapabilir değerli dostlar. Haydi gelin bakalım. Şimdi bire evet demiş, hayır, birin hayır şeklinde olması lazımdı. bir ve ikiye evet demiş, yani bir ve ikinin de hayır şeklinde değerlendirilmesi gerekiyordu. Kırmızılara bakıyorduk. üçe hayır demiş değerli dostlar. Şimdi üçün hayır şeklinde değerlendirilmesi gerekiyordu ki bu ifadeyi doğru kabul etmem gerekiyor. Şimdi iki, üç ve dörde hayır demiş. Şimdi değerli dostlar iki ve üç tamam ama dörde hayır değil evet demesi gerekir. Dolayısıyla bunu da eliyorum. Bu da olamaz. dört ve beşe hayır demiş. dört ve beşe de hayır değil evet demesi gerekirdi. Dolayısıyla bunu da eliyoruz değerli dostlar. Cevabımız C seçeneği şeklinde kesinleşmiş oluyor. Gayet güzel bir soru dememin sebebi sorunun hem sınadığı bilgi açısından seçici olması hem de kurgu ve şekli açısından seçici olmasına dayanıyormuş. Böylelikle bu sorumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli dostlar. Yani burada bir, bir dakika ufak bir şımarıklıkla şunu söylemek istiyorum değerli dostlarım size. Şimdi biz uzun zamandır bu videoları çekiyor, hazırlıyor ve sizlerin karşısına izlemeniz ve beğenmeniz için sunuyoruz. Yani bu süreçte eleştiri almıyor muyuz? Alıyoruz. Peki bu eleştiriler yapıcıysa değerlendiriyor muyuz? Bunun en başından beri en canlı şahidi sizsiniz. Mesela bana şu tarz yapıcı eleştiriler vardı. Hocam videolarda ses problemleri var, görüntü problemleri var, okunma problemleri var, netlik problemleri var gibi eleştiriler vardı. Ben derhal önlemlerini aldım. Hepsini düzelttim. Yani elimden geldiği kadar, teknolojimin yettiği kadarını düzelttim. Şimdilik bu kalitede sizlerin karşısına çıkıyorum. Sonra yine yapıcı olarak değerlendirdiğim ikinci bir grup eleştiri vardı. Hocam çok detaylı anlatıyorsunuz. Bunun da sebeplerini anlattım. Yani neden detaylı anlattığımı söyledim ve açıkladım birçok defa. Bunlar benim için baş tacı, baş tacı edeceğim eleştirilerdir. Çünkü hem beni hem de sizi daha iyi bir noktaya ulaştırmak için yapılan eleştirilerdir. Ama şunu yapıcı bir eleştiri olarak görmediğim için değerlendirmiyorum. <laughs> Yani işin özü. Onu söyleyeyim. Hocam işte P D F bir dosya üzerinden ders yapıyorsunuz. Değerli dostlar bu benim tarzım. Yani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Yani burada arkamızda bir beyaz tahta olarak da ders yapabilirdik. Yani bu benim tarzım. Yani ben bu tarzı benimsedim. Dolayısıyla da bu tarza ayak uyduran kişilerin beni rahatlıkla izleyebileceğini düşünüyorum. Yani ben bu tarzı değiştirmeyi düşünmüyorum bir kere. Onu söyleyeyim. Çünkü bu tarzda birçok şeye aynı anda hakim olabiliyorum. Anında soru yazabiliyorum. Anında soruyu ekrana getirebiliyorum. Benim için daha kolay ve daha işleyişi sağlam oluyor. O yüzden bu tarzı devam ettireceğimi bir kez daha belirtmiş olmak istiyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.